Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rust oynayacağız. Az önce şurada gördüğünüz kısımları sansürlemeyi unutmuşum. Yani çoluk çocuk falan gelip izleyebilir. Onlar sansürlerim, bir de ban diyebilirim, bilmiyorum. Bütün prensipleri ne bu konuda ama hoş gözükmeyeceği için yapmadım. Yani kaldırdım. Şimdi arkadaşlar beraber sıfırdan Rust'a başlayacağız ve bunu seri halinde sizlere paylaşacağım. İlk bölümdeyiz. Şu an hatta yeni sistemimden çekiyorum. iPhone 6 kamerası var. Biraz o yüzden kötü olabilir. Telefon eski çünkü. Ama önceden laptop'tan çektiğim için laptop'taki kameradan ayrı ayrı iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir taş var. Bu bize metal verecek. İşleyeceğiz bunu, metal bazı şeylerde kullanacağız. Metal yapabiliriz. Bu arada orta yükseğin bir altında ayarlarda oynuyoruz. Şöyle göstereyim. 75 FPS falan. Rust ağır oyun. 80'lere 90'lara çıkıyor ama bu iyi rakamlar bence. Ağır oyun Rust. Şuradan şunları kıralım arkadaşlar. Kulaklığım dandik bir kulaklık. Kulaklığa para veremedim çünkü param kalmadı bilgisayar toplayınca doğru düzgün. Yani biriktirdiğiniz Antalya gibi bir yerde olunca harcıyorsunuz. O yüzden kulaklığa çok para vermiyorum. İstersem şu an alırım ama gerek olduğunu düşünmüyorum. Türk Airlines'in yurt dışı uçuşlarına bedavadan verdiği kulaklık. İşimi görüyor. Çok bir ses beklentisi olan biri değilim. Kulaklık almam. AirPods kullanabilirim. AirPods'um var. Bluetooth aparatı almayı düşünüyorum. O çünkü oyunlarda bana cidden iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Memnun kaldım ondan. Yani oyunla alakası olan bir kulaklık değil ama şöyle kaliteli bir kulaklık olunca oyunda da iyi performans alıyorsunuz diyebilirim. Neyse, şimdi çok boş yaptım. Bu sülfür arkadaşlar. Yani bildiğim o. Sülfür yazıyor. Yanlış da olabilir. Daha geçmeyelim arkadaşlar. Umarım güzel bir seri olur. Herkes memnun kalır. Şu an tek dileğim benim videonun çok izlenmesi falan değil. Ben videoyu çekerken arkadan biri aramasın beni ki video kesilmesin. Tek derdim bu. Şöyle sülfürümüzü aldık arkadaşlar. Sülfürümüzü söyleyemiyorum. Sülfürümüzü. Nasıl deniyor bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu oyunu en önemli sıkıntılarımızdan birisi yiyecek. Yiyecekte zorlanabilirsiniz yiyecek bulmakta. Şu chat'tekiler ne diyor bilmiyorum. Boş yapıyorlar herhalde bir şeyler. Burası karlık bir bölge herhalde. Şöyle gidelim.
Burada gelince arkadaşlar rasta bak soğuktan bir şey çıkacak buralarda. Ayağımız üşüyecek. Çıksan oğlum. Üşümüyorum burada yani bak. Too cold diyor. Soğumaya başladı diyor. Ayağın donmadan diyor git taşa diyor. Bir yere toprağa bas diyor, yoksa donacaksın diyor. O yüzden biz de böyle gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya sıcağında böyle manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Yandım. Acı çekiyorum şu an. Ama video çekip oyun oynarken falan bunları unutunca ben dedim video çekeyim, oyun oynayayım. Aklımdan çıksın yanma şey. Güneş sonrası after sun ne varsa her şey sürüyorsunuz. Boyuna bir şeyler oluyor neyse. After sun duş jelleri, kremler, her şeyi sürün arkadaşlar. Bir işe yaramıyor. Bu arada bir oyunda bir şeylikler var neyse. Şu an oyun kafayı yedi arkadaşlar, ne oluyor? Ping'den mi oluyor bilmiyorum. Bir şeylik var ama ping'den olamaz. FPS düşüyor şu an. Allah Allah. Bilen var mı arkadaşlar? Bu neden oluyor? Bilgisayarla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü FPS 30'a drop yiyor gibi bir şey oluyor, bilmiyorum. Neyse şu adamınkini boşaltabiliyorsak boşaltalım. Videom yaklaşık her seri 15 dakika 20 dakika olsun planındayım. Şu arkadaşlar bu mushroom diye yazılan şeyler hepimizin bildiği gibi mantar. Yanlış okumuş olabilirim. İngilizcem mükemmel değil, hatta iyi de değil. Kötü diyebiliriz İngilizceme. Okuyabiliyorum iyi kötü. Şuralarda arkadaşlar bunlar hayatınızı kurtaracak. Açlıktan ölüyorsunuz bazen. Öyle cidden sıkıntı. Alın bunu. Bak yiyorsun ya, açlığını doyuruyor seni, doyuruyor bu. Zehirli mi bilmiyorum. Hiç zehirlenmedim daha önce, zehirlenebiliriz. Gerçekçi oyun aslında en önemli özelliklerinden biri bu. Çok iyi gerçekçi şeyler görüyorsunuz. Neyse. Geldik buraya. Yok mu? Tamam, devam ederiz. Bakalım. Kör oluyorum bazen, ben görmüyorum. Videoda sövmeyin lan. Yani gelin bakın, en küçük ağacı bile kesebiliyorsunuz bu arada. Geliyorsunuz, vuruyorsun, vuruyorsun. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar, bir taktik geliştirdim. İlk etrafına vuruyorum 5-10 kere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra geliyorum buraya. 8, 9. Yanlış taktik yaptım galiba bu sefer ya. Neyse. Siz bu kırmızı şeylere vurun. Bu kırılacak, düşecek, parçalanacak. Bu Rust bu arada benim Steam kütüphanemde çok eski zamanlardan beri var, yaklaşık bir buçuk, iki yıldır vardı belki, tam yalan olmasın ama bilgisayarım kaldırmadığı için oynayamadım. 40 saat falan oynadım kasa dona. Kasarak donarak.
İyi bir sistem gerektiriyor cidden. Laptop oynatmıyor. Çok zor. Çok acı çektim laptop kullanıyorken. Umarım biri gezip bizi vurmaz ya. Vuruyorlar çünkü bak. Şöyle küçük evlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bazen zekanızı çalıştırıp ufak ekipmanlarla bunları açabiliyorsunuz, patlatabiliyorsunuz, bir şeyler var. Bunları daha şu an yapamayacağız. İleride gelişince hep beraber yapacağız arkadaşlar. İnşallah bizi vurmazlarsa, soymazlarsa. Bizim şu an benim tek derdim taş bulmak. Taş bulursak onunla şu an giriş seviyesi şeyler yapabileceğiz. Ağacımızı bulduk, gidelim arkadaşlar. Hayvan keselim biraz. Neyse, şuna bir kere vurunca bak bu odun veriyor muydu? Ha, bunun parçalayana kadar vermiyor, parçalayınca veriyor. Bir mantar yiyecek bizim çok önemli şu an bizim için. Yiyecek arayacağız. Ayağımız da şu an. Oyun gerçekçi okey falan ama gidip de şuradan yerden kar yiyip neden susuzumu gideremiyorum onu bilmiyorum. İlla benim su içmek için şuradan aşağı inmem falan mı gerekiyor? Bu saçma geldi biraz. Tabii oyunu yazan, tasarlayan kişiler bunu düşünmemiş midir? Düşünmüştür evet ama tabii oyunun konusu gereği radyasyon şey oluyor galiba, sızıntısı falan. O yüzden kar yenilemiyor olabilir ama o zaman niye mantar yeniliyor? Şu kömürü alalım, belki lazım olur. Turn on diyor arkadaşlar. Bunu çalıştırmak için buraya ateş falan bir şeyler koymanız lazım. Bizde şu an yok. Neyse, sıkıntı da değil, bizim ihtiyacımız yok. Neyse. Bak, şu adam biz mesaj bırakabiliyoruz mu? Bırakamıyormuşuz. Ama zarar verebilirsiniz herhalde. Taş. Bak bak arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Yatak var ya. Ay, G yazmış adam, uzaklaş. Anladık pek. Bak bunu alalım. Alamıyoruz değil mi bunu biz ya? Öyle bir sıkıntısı var. Şey işte, neyse. Bu arkadaş adını G koymuş. Biz değiştirelim. Top diyelim. Bizim Türkiye'de top denir buna. G denmez. Siz topsunuz. Hadi bakalım. Neyse şimdi arkadaşlar linç yemeyelim bu yüzden. Top yazdık işte öylesine. Hiçbir amacım yoktu buna. Linç falan atmayın. Gerçi izleyicim de yok da. Yok, insanlar linç edecek, duyar kaçacak yer arıyor. Tabii bak şuradan su içiyorsunuz. Salt ha. Tuzlu sudan içilmiyormuş arkadaşlar. Ne bileyim bak insanlar bilmiyorum. Herkes birbirini eleştiriyor. At var bu arada. Espri yapıyoruz buradaki.
Bu patlatılmıyormuş. Bakın burada patlatılanlar var mı? Bak bunlar da patlatılmıyor. Open. Aha, iyi bir şey bulduk. Bunları alalım arkadaşlar. Su dolduralım. Gel bak. Göstereceğim şimdi. Bunlara bir su dolduracağız. Ama tuzlu sudan dolduramıyoruz bildiğim kadarıyla. Neyse biz atımızı atlayalım gidelim buralardan. Ne yapacaktık biz arkadaşlar? Taş bulacaktık. Shift tuşuna basınca hızlı gidiyor. Şuna atalım mı atmayalım? Tamam. Gerek yok. Niye atalım ki adamı? Bayrak olunca atasım gelmiyor. Hangi ülkenin olursa olsun. Öylesine ilgilenmedim, bir bakmadım. Ülke olduğunu fark etmeyince attım bir anda. İnsanların bayraklarına saygı duymamız lazım arkadaşlar. Onlar sizinkini duymuyorsa bile. Oh, atımız... At nerede lan? Atı nereye bıraktım ben? Buraya atmadım ben atı. At bana ihanet mi etti? Neredesin at kardeş? At, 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 at. Aha burada. Nereye göçüyorsun lan? Sıkıldım değil mi benden? Koşturunca tabii. Aha, aha taş bak arkadaşlar, bunlar taş. Bu taş. Bu var ya, bu çok iyi bir şey bu. En sevdiğim şey oyundaki. Görünce mutlu oluyorum. İşte. Videoyu bir 10 dakikaya kaparım arkadaşlar. 10 dakikayı geçti. Editlemesi zor oluyor. Sonra yüklenmesi zor oluyor. İnternet iyi değil. Türk Telekom kullanıyorum. Anlayışla karşılarsınız bunu. Neyse bunları kırıyoruz. Taş geliyor. Stones İngilizcesi işte. Ne yapıyorsun lan? Korkuyorum. Ay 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 pardon. Ay. Lan yanlışlıkla attım. Nereye gitti? Taş nereye gitti lan? Yanlışlıkla attım. Seviyordum ben bunu. Kanki sana yanlışlıkla attım ben onu da. Şu an önemli bir sıkıntımız var. Taş gitti. Neyse craft yapalım biz buradan. Ne craft edebiliyoruz? Bu stones craft diyelim. Yok bunu biz ne yaptık ya? Item diyelim. Bilmem ne. Burada şey var işte, bunlarla ev yapacağız. Weapons diyelim. Burada da yok değil mi? Neredeydi bu ya? Alır. Tools. Aynen bak buradan arkadaşlar bir craft edelim biz bir tanesini zaten. O uzun süre götürmeyecekti biz orası kesin. 24 saniye kalmış diyor. Hadi yürüyelim gidelim, belki taşı buluruz. Taş zaten kırılıyor gidiyor bazen. Sülfür var burada. Belki bunu parçalarız ama ben şu an onu kullanmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Hadi lan. 8 saniye ne geçmez 24 saniyeymiş. Buradan giriyorsunuz, craft yapıyorsunuz. Crafting kısmından işte arkadaşlar.
Başarım kazandık hemen. Bu atların nasıl bağlanıyor bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Yani 15-20 kişi zaten adam akıllı izliyor ya da 200-300 kişi izliyor en fazla. Gördüğünüz gibi daha hızlı oluyor. Bunlar işinize yarayacak. Şimdi gidelim arkadaşlar, ağaç keselim. Sonra da videomuzu durduralım. Öbür bölümde ev falan yaparız. Güzel şeyler bekliyorum. Ha, kırıldı mı lan? Bu kadar mıydı senin ömrün? Ömrün. Konuşamıyorum arkadaşlar şimdi. Aa, biz bununla yapacaktık değil mi? Neyse şundan craft edelim bir tane. Ağacımız bitti galiba bizim zaten. Crafting. Oğlum bir tane taşı lan o kadar, bir tane taş için de bekletilmez yani, değil mi? Şunları keselim, işimiz biraz uzadı. Ata binelim. Aa, şurada ağaç var. Hemen ağacı keselim. Sonra şurada size birkaç bir şey göstereceğim. Onların içinden bir şey çıkıyor. At şurada beklesem. Şimdi şuraya atalım. Takıl orada sen. Keselim bunları. Seriyi beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şu ağacı keselim. Şurada bir şeyler göstereceğim size. Bu arada atınca kesilmiyor arkadaşlar. Kesildi mi lan? Bir dakika. Kesiliyor mu? Kesilmiyor. Neyse su içelim. Tamam, susuzluğumuzu giderdik. Onu atma, onu atma, bize lazım olur. Yok yok, tamam bırak. Hadi biz ağacımızı keselim, sonra gidelim buralardan. Şurada size birkaç şey göstereceğim. Sonra videoyu kapatırız. Klavyenin sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Klavye dandik bir klavye. Şöyle ışığı falan var ama bir işe yaramıyor. Şöyle kapayım bunu. En yakın zamanda, ileriki zamanlarda okullar varken umarım bu klavyeyi de değiştirmeyi planlıyorum, inşallah değiştiririm. Ama şu an bir sıkıntı yaratmıyor. Sadece oyunlarda CTRL falan biraz sert. Çok hızlı basmıyor. Basma süresi geç. O yüzden CSGO'da sıkıntı yaşıyorum, CSGO'da. CSGO diyenlere linç tayfa var bir tane. CSGO deyince özellikle sizi arıyorlar. CSGO diyenlere linç ediyorlar. Diyenleri linç ediyorlar. Baya önemli bir işleri var arkadaşların.
Ben telaffuz şeylerine takılan bir insan değilim. Çok iyi bir telaffuz yapmayı sevmem. Telaffuz iyi olan bir insanlara takılmam ama başkalarının eleştiri almamak için kendini telaffuzunu düzelten insanlar oluyor. Arkadaşlar kimseyi umursamayın bence yani. Nasıl konuşuyorsanız öyle konuşun. Yani öğrenmek istiyorsanız da öğrenirsiniz. O eyvallah ama insanlar eleştirecek diye kendinizi kasmanız gerek yok bence. Evet, bunların içinden bakın arkadaşlar, göstereceğim şey buydu. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda şu gördüğünüz gibi craftlardan yapacağız. Craft işte neyse ev yapacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Oo, burada su mu var lan? Bunu da mı içiyoruz? İç lan. İçim boş. Tamam. Teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bir hareket. <laughs> Şöyle bir hareket musallat oldu bana. Yandım Antalya sıcağında. Terliyorum şu an. Hoşçakalın.